S G T V Denizcilik Haberlerine hoş geldiniz. Ben, Deniz Güzgen. Gana'da öğrencileri taşıyan teknenin batması sonucu dokuz çocuk öldü. Gana'nın Greater Accra vilayetinde öğrencileri taşıyan teknenin batması sonucu dokuz çocuk hayatını kaybetti. Gemi Sicil Yönetmeliği yürürlüğe girdi. Gemi Sicil Yönetmeliği ile gemi tasdiknamesi ve bayrak şehadetnamesinin düzenlenmesi, gemi sicilinin kuruluşu ve tutulması gibi usul ve esaslar belirlendi. Hizmet ihracatında iki bin yirmi üç hedefi yüz yirmi beş milyar dolar. Geçen yıl doksan virgül üç milyar dolar rekor ihracata imza atan hizmet ihracatçılarının bu yılki hedefi yüz yirmi beş milyar dolara ulaşmak. Hizmet İhracatçıları Birliği Başkanı Ahmet Bolat, iki bin yirmi iki yılında seyahat sektörü yüzde elli sekizlik artışla kırk bir virgül iki milyar dolar ihracat gerçekleştirdi. Bu yıl rakamı elli altı milyar dolara çıkaracağız, dedi. Şişecam'dan Stockton Liman yatırımı hakkında açıklama. Şişecam tarafından kamuyu aydınlatma platformuna Amerika Birleşik Devletleri Stockton Liman yatırımı hakkında açıklama yapıldı. Tekneleri bir anda alev alan altı balıkçı kurtarıldı. Tayvan açıklarında tekneleri alev alan altı balıkçı, helikopterlerle düzenlenen operasyonla kurtarıldı. Gölcük'e Açık Hava Denizcilik Müzesi yapılacak. Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer yaptığı açıklamada, Gölcük'e Açık Hava Denizcilik Müzesi yapılacağını bildirdi. Hatasan Gemi halka arz oluyor. Hatasan Gemi İnşa Bakım Onarım Deniz Nakliyat halka arz edeceğini açıkladı. Hatasan şirketi halka arzında kırk dört, üç yüz, sıfır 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 lot pay dağıtılacağı açıklandı. Antarktika'da bu yıl rekor seviyede erime gerçekleşti. Türkiye'nin yedi incisini düzenlediği Ulusal Antarktika Bilim Seferi kapsamında Türk bilim insanları, izledikleri seyir rotasında eriyen deniz buzlarının takibini yaparak küresel iklim değişikliğinin sonuçlarını gözlemledi. Çin, Vladivostok Limanı'nın yurt içi taşımacılıkta kullanılmasına onay verdi. Çin'in, Rusya'nın Pasifik Okyanusu kıyısındaki Vladivostok Limanı'nın yurt içi taşımacılıkta kullanılmasına izin verdiği bildirildi. Florya açıklarında sürüklenen tekne kurtarıldı. Florya açıklarında makine arızası nedeniyle sürüklenen, içinde dört kişinin bulunduğu tekne kurtarıldı. Güney Çin Denizi'nde Çin ile Vietnam arasında petrol sondajı gerginliğini.
Güney Çin Denizi'nde kıyı ülkesi Vietnam'ın kontrolündeki Vanguard Resifi yakınında petrol sondaj faaliyetlerini genişleteceğini duyurmasının ardından Çin'in bölgeye gemilerini göndermesi gerginliğe yol açtı. Dünyanın en büyük L N G terminali Hong Kong sularında teste başladı. Hong Kong sularında inşa edilen dünyanın en büyük sıvılaştırılmış doğalgaz L N G terminali dün deneme hizmetine girdi. Florida'da bir kişi su altında en uzun süre yaşama rekorunu kırdı. Florida'da bir üniversite profesörü, su altında en uzun süre yaşama rekorunu kırdı. elli yıl önce batan Blythe Star yük gemisinin enkazı bulundu. Avustralya'nın Ulusal Bilim Ajansı'ndan bir ekip, batan yük gemisi Blythe Star'ın enkazını elli yıl sonra bularak ülkedeki en büyük denizcilik gizemlerinden birini çözüme kavuşturdu. Antalya serbest bölgede bir yat firmasında yangın çıktı. Antalya serbest bölgede faaliyet gösteren yat firmasında çıkan yangın, kontrol altına alındı. Bir sonraki S G T V Denizcilik haberlerinde buluşmak üzere, şimdilik hoşçakalın.